Şok şok şok. Süleyman İpek'ten 20 bin lira
İndirim kuponu.
Abi Samsun'a gelmişken Süleyman İpek imzası attı. Fiyat alacak veya araç yaptıracak birine gerçek bir indirim yaptı. Böyle krallığın, hani lakabın kral ya. Logoda tacın var ya, şuradaki taç. Ona yakışır bir güzellik yaptı abi. Biz de jest yapalım.
Kral sensin. Vallahi seni çok seviyorum. Sen ne dersen ben imza atıyorum altına.
Allah razı olsun.
Ne dersen bak.
Abi, abi.
Ne dersen ben imza atıyorum.
Söylediğim fiyata 20 bin lira aşağısına araba kaplayalım mı?
Kapla. Ben karşılıyorum.
Sen karşılayacaksın zaten. Ben karşıladıktan sonra ben kendi kendime derdim onu.
<laughs> Olex olarak biz karşılayacağız.
Duydun Erdal, şok şok şok. Süleyman İpek'ten 20 bin lira.
İndirim kuponu. O zaman yapmışken Osman abi bir güzellik yapsın ya.
Yok, beni karıştırma.
Osman Bey bu haftaya sığdırsın o kuponu ya. Öyle bir arabayla sınırlamayalım. Samsun bu güzel ilin. Osman abi bir hafta dedi. Bir haftalık kupon indirimi Olex tarafından arkadaşlar.
Vay.
Bütün araçları kaplarken 20 bin lira indirimi Olex tarafından arkadaşlar. Biz karşılıyoruz abiciğim.
Bunu, bu arabayı Serkan abinin arabasını teslim ettikten sonra söyleyelim yani.
Evet, bence.
Dikkat et.
Bence de Serkan abinin arabayı.
Yoksa solucan bize kaçar abi, hiç gerek yok öyle şey.
<laughs> Öyle bir şeye gerek yok. Seviyoruz, saygılar hepinize.
Saygılar, görüşmek üzere.